Çalışan adam çalışır efendim. Mağarada da olsa eğitimini yapar. Önemli olan o.
Yani Safa ile Merve'den çalışmanın emniyeti de vurgulanıyor diyorsunuz hocam.
Yani gayret arıyorsun bir şey. Evet. Çocuğuna bir şey bulacaksın.
Hazır haçtan gidiyoruz. E, Nefel Özen kardeşimizin bir sorusu var. E, selam olsun kardeşimize. Şeytan taşlamayı hocam açıklar mı diye yazmış.
Bu bu en yumuşak karnı bu işin. <laughs> Şimdi
Evet, işte konu kurban haç olunca doğal olarak şeytan taşlama için içine geliyor.
ya ben oraya yanaşmadım. Bu nereden yanaştı? Dayak istiyor. Bunu benim dediğimi biliyor bu. Bu adam biliyor benim dediğimi.
Biliyor, izliyor, izliyor. Bu bizim e, bu kardeşimiz,
Buraya niye soruyor onu şimdi? Yani beni Diyanet İşleri Başkanlığı şimdi şey yapacak yani.
şimdi hocam bu bizim Beyoğlu Kur'an Evi e, mensuplarından bir kardeşimiz.
Kabaracak yani.
İyi sizi takip eden birisi, bir kardeşimiz.
Ya e, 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 biliyor. Beni takip ettiyse biliyor. <laughs> Beni takip ettiyse biliyor onu da yani. Şimdi şeytan taşlama diye bir olay yoktur efendim. Hacda bu olay yoktur. Bunu milleti kandırmanın bir manası yok. Lüzumsuz bir ibadet yapmak yok. Betona, taşa, efendim direğe atıyor taş, oldu şeytana taş atmak. Hem de kızıyorlar, birbirinin kafasını yarıyorlar. Yani şeytan o, şeytan orada yanında, yanında. Direkt değil şeytan. Yanında şeytan, içinde şeytan. Ben iki bin ikide hacca gideceğim zaman da ceviz kabuğuna çıktım. Orada dedim ben, ben nefsimi taşlayacağım dedim.
Evet, doğru.
Şeytana taş atma. Ha, peygamber gördü onu da attı ona da. Ya kardeşim peygamber gördü, sen görüyor musun? Peygamber peygamber olarak görür onu. Gördüyse şayet.
Gördüyse onu da bilmiyoruz.
Gördüyse. Yani o zaman Araf suresindeki ayet nedir? Min haysu la teravnehum diyor. Şeytanlar, cinler sizi görür, siz onları göremediğiniz bir boyuttan.
Göremediğiniz boyuttan görür, evet.
Aa, şimdi bu ayetleri bunlar bilmezler. Nerede olduğunu bilmez, sayfasını bilmez. Ha, desene nereden okuyacaksın kardeşim? Biz bunları eledik. Bunları biliyoruz. Ha şimdi olay şu. Şimdi efendim, sen nefsini taşlayacaksın. Esas olay budur efendim. Zaten akıl ne manaya geliyor biliyor musun? Akıl.
Evet.
Aklın bir boyutu hicr demektir. Hicr.
Hı hı.
Hicr taş demektir. Anladın mı?
Evet.
Aklını, nefsini aklınla taşladın mı? Aha, aha budur işte. Taşlama budur. Akıl denen taşla nefsini taşladın mı? Aha sen o haçtaki taşlama olayını yaptın demektir. Yani betona, sütuna atay taş oldu ibadet. Ya o kadının biri dedi bana televizyonda. O ne bir kilise var bu burada, e, Müslümanlar da gidiyor, Türk çocukları da gidiyor o kiliseye, ibadet yapıyorlar. Efendim şey, televizyonda anlatıyor e, kadın.
Evet.
E, taş atıyorlarmış.
Taş durursa niyetin kabul oldu. Ne varsa.
Ha, büyük adada yapılan bir şey galiba, bir hurafe uygulaması.
Ha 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 ha.
Evet, maalesef, maalesef Müslümanım diyenler de giriyor maalesef.
At. Ben dedim ki bu hurafedir. Gazeteci kadın demez mi bana? E siz de atıyorsunuz şeytana taş dedi.
<laughs> Buyur, evet.
<laughs> Ne diyeceksin? O da yanlış dedim ona.
Evet.
Ama dünya koptu da. Dünya koptu. Şimdi dünyayı kopartacaksınız kardeşim. Yani şimdi benim üzerime niye saldırttırıyorsunuz insanları?
Evet. Yok hocam, biz Kur'an'la hocam Kur'an'la yüzleştiriyoruz.
Ama ben söylemek mecburiyetindeyim.
Kur'an'da varsa var, yoksa yok. Yani yapacak bir şey yok.
Ya. Ha.
Şimdi yüzleşmek acı da olsa, eğer Kur'an bir şeyi bize emrediyorsa baş göz üstüne.
Ama unutma. Bak kardeşim. Allah unutmuş bunu Kur'an'a koymaya be kardeşim.
Haşa, haşa.
Yani böyle bir şey olabilir mi yani?
Allah asla unutmaz ve yanılmaz.
Yani Allahu Teala